Herkese merhabalar. Bugün OG, Lombard Finance ve aynı zamanda Somnia'yı inceleyeceğiz. Bu üç coin'e de bakacağız. Bunların arasında birinci sıraya OG'yi aldım. Aslında Zero Gravity olarak geçiyor bu proje. Belli başlı konularda ciddi anlamda fon toplamış bir proje. Aslında AI'ların, yani yapay zekanın katman bir blockchain üzerinde çalışmasını ve bu blockchain'in de kendi üzerinde önemli olan, gerekli olan tüm faktörleri bulunmasını hedeflemişler. Kendi sloganları en büyük, en geniş yapay zeka ile beraber çalışan blockchain. Dolayısıyla da kendilerini bu konuda birinci olarak addetmişler. Şöyle baktığımız zaman OG Chain'in genel olarak yapmaya çalıştığı yapay zeka ile ilgili olan tüm sorunların çözümlerini blockchain üzerinde, özellikle de EVM destekli katman bir OG yani Zero G blockchain üzerinde geliştirmek ve sağlamak. Burada Compute Network, OG Chain, depolama alanı ve Data Availability olarak temel 4 ürün ortaya koymuşlar. Aslında bu ürünlerin her biri birer ayrı proje konusu. Dolayısıyla kapsayıcı bir proje olduğunu söylemekte fayda var. Bu anlamda da benim ilgimi çekti. İlk intiba olarak da önemli bir proje olduğunu düşündüm. Dolayısıyla bugün Zero G hakkında konuşacağız. İlk başta genel anlamda nelerden bahsedebiliriz? Bunlara başlayacağız. Zero G Chain en hızlı şekilde modüler çalışan ve AI'yi destekleyen blockchain olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki AI'ın temel problemi, özellikle Ethereum üzerindeki AI'ın problemi zaten anlayabileceğimiz üzere basit bir model geliştirmenin bile Ethereum'un kendi fee'lerinden dolayı oldukça sorunlu olması. Aynı zamanda yapay zekalar saniyede milyonlarca işlemleri yapabiliyorken Ethereum burada biraz daha yetersiz kalıyor. Dolayısıyla Ethereum'un kendi işleme kapasitesi ve aynı zamanda verilerin Ethereum üzerinde saklanması problemli konular. Dolayısıyla da buna çözüm olarak Zero G Chain'i geliştirmeye karar vermişler. Zero G Chain aslında iki farklı şekilde çalışıyor. Burada consensus ve execution olarak iki farklı katmana ayrılıyor ve bunları modüler yapısı sayesinde hızlı bir şekilde işliyor. Aynı zamanda buradaki execution layer, yani EVM destekli olan layer kendi bağımsız bir şekilde geliştirilebiliyor. Dolayısıyla da yeni EVM desteklerini kendi üzerinde toplayabiliyor. Aynı zamanda optimize olmuş oluyor ve ilerleyen zamanlarda gelişmenin ilerlemesini de sağlıyor. Aynı zamanda ilerleyen hedeflerden bir tanesi de DAG based olması, yani Directed Acyclic Graph olarak geçiyor bu. Hebar'ın aynı zamanda Kaspa'nın kullanmış olduğu işlem işleme becerisi. Bunu becerebilirlerse gerçekten çok çok hızlı ve biraz daha blockchain yapısından uzaklaşsa da merkeziyetsiz bir defter yapısı halinde hızlı çalışan bir ağ elde etmiş olacaklar. Tabii bunları ne kadar başaracaklar? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Buradaki OG Compute dediği de merkeziyetsiz bir şekilde AI işlemlerinin yapıldığı, ekran kartlarının merkeziyetsiz bir şekilde kiralanabildiği, biraz daha DePIN kısmına kaçan önemli bir nokta. Buradaki önemli nokta şu aslında. Yapay zeka geliştirilirken yapay zekanın temel yapı taşı ekran kartları. Yani yapay zeka ile beraber şekillenecek olan dünyanın benzini, petrolü ekran kartları diyebiliriz. Dolayısıyla burada da hem ekran kartlarını kiralayan insanlar için getiriler hem de yapay zeka geliştirmek, yapay zeka modelleri kullanmak isteyen insanlar için ekran kartlarına ucuz erişimi kendi blockchain'i üzerinde dağınık olarak yapmayı hedeflemişler. Biraz da Render'ın Ionet'in yapmaya çalıştığını hedeflemişler diyebiliriz. Burada depolama olarak biraz daha tabii ki de Filecoin'i andıran, aslında daha da ilerleyecek veya biraz daha bunların ilerisi diyebileceğimiz bir sistem üzerinde çalışıyorlar. Özet geçmek gerekirse Filecoin tarzı akıllı kontratların, verilerin merkeziyetsiz bir şekilde depolandığı bir sistem kurmuşlar. Tabii bunları yapmak için de node'lara ihtiyaçları var, düğümlere ihtiyaçları var. O düğüm konusunda da nasıl bir satış yapmışlar ve bu düğümleri nasıl çalıştırıyorlar, ona da değineceğiz. Burada Data Availability olarak, DA olarak geçen önemli bir konu daha var. Özet geçmek gerekirse blockchain'lerin çalışması için bu verilerin müsaitliğinin sağlanması gerekiyor ve bu konuda da kendi üzerlerinde çözüm üretmişler. Burada merkezi yapay zeka ile ilgili olan problemlerden bahsediyorlar. Bunlar zaten az çok tahmin edilebilir. Özellikle şeffaflığın eksik olması, tek bir noktaya bağlı olarak çalışması ve aynı zamanda topluluğun düzeltmesine kapalı olması olarak burada belirlemişler. Buna karşılık olarak da AI sistemleriyle beraber hem kullanıcıların direksiyona geçtiği hem yapay zeka modellerinin dağınık bir şekilde bulunduğu ve geliştirildiği bir ekosistem ortaya koyacaklarını söylemişler. Burada yine Intelligent NFT olarak bir NFT modeli ortaya koymuşlar. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi de yapay zeka ile ilgili olan ajanların, AI ajanların sahipliğini iNFT'ler aracılığıyla yapılabilecekleri, bunların merkeziyetsiz bir şekilde depolanabileceği ve ilerleyen zamanlarda da bu ajanlar aracılığıyla işlemler yapılabileceğini söylemişler. Aslında Burada güzel örnekler de ortaya koymuşlar. Bir ilerleyen zamanda da DePIN alanında neler yapmaya çalıştıklarını gösteriyorlar. Belli başlı partnerler üzerinden ilerliyorlar. Özellikle Aethir ve Ionet, demin size bahsetmiş olduğum bu iki provider üzerinden, bu iki sağlayıcı üzerinden ilerleyeceklerini söylemişler. Dolayısıyla da tabii buradan yapay zekanın daha iyi gelişmesi için çipleri çekiyorlar ve çipler kullanılabiliyor. Geliştiriciler için bir burada nokta oluşturmuşlar. Bunun haricinde de belli başlı node'lar kurabiliyorsunuz. Hem blockchain'i onaylayıcı node'lar, düğümler kurabiliyorsunuz. Aynı zamanda ekosisteme dosya sağlayabilecek, ekosistemin depolamasını sağlayabilecek düğümler kurabiliyorsunuz. DA için kurabiliyorsunuz. Şöyle bakıldığı zaman oldukça kapsayıcı bir proje olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda burada node'lar satılmış. Node satışıyla beraber de ciddi anlamda bir fon toplanmış. Şöyle bakıldığı zaman buradan geleceğimiz noktada özellikle CryptoRank üzerinden coin detaylarına bakacağız. Temel anlamıyla hem AI üzerinde çalışan hem kendi partnerleriyle beraber AI'nin merkeziyetsiz bir şekilde işletilmesini ve geliştirmesini sağlayacak olan, aynı zamanda kendi ekosistemi üzerinde bir değer oluşturmaya çalışan çok genel ve bu genelliğinin yanı sıra da zor bir roadmap'e, zor bir yol haritasına sahip olan bir proje. Yani oldukça iddialı bir proje ve bu iddiası oranında da zaten fon toplamış. Dolayısıyla da Zero Gravity'nin nasıl ilerleyeceğini yakından takip etmek önemli olacak. Buradan detaylara geldiğimiz zaman ciddi anlamda bir fon toplandığını görüyoruz. Özellikle buradaki düğüm satışlarıyla beraber fon toplanmış. Ta ilk aşamadan 35 milyon dolar toplamışlar. Bunun haricinde burada OTC olarak coinlerin belli bir kısmını 35-40 milyon dolarını satmışlar. Ve bunun haricinde de ilerleyen zamanlarda 250 milyon dolara varacak bir satış yaptıklarını öngörmüşler. Dolayısıyla bu da bu noktalarda karşımıza çıkıyor. Şimdi biraz daha baktığımız zaman burada tabii toplanmış miktar 360 milyon dolar gibi bir miktara tekabül ediyor. Yalnız resmi olarak açıklanan, demin söylemiş olduğum gibi 250 milyonluk bir satış olacağı öngörülse de o turdan 40 milyon dolar gibi bir fon toplanmış durumda. Yani yaklaşık olarak 150-160 milyon dolarlık bir fon topladığını söyleyebiliriz. Bu da bu ölçekte bir proje için oldukça önemli bir fon miktarı diyebiliriz. Temel olarak düğüm satışlarını %15 coin ayırmışlar ve yatırımcıya %33 bir coin ayırmışlar. Böyle buradan 150 diye düşünürsek de tüm proje yaklaşık 500-600 milyon dolara pazarlamışlar diyebiliriz. Yalnız 250 milyonu da tüm arıza eklediğimiz zaman bu sefer 250 milyonluk satışında gerçekleşeceğini varsayarsak da yaklaşık olarak tüm projenin üçte birini 360 milyona, yani tüm projenin değeri 1.08 milyar dolarmışçasına fon toplandığını söyleyebiliriz. Özet geçmek gerekirse de Şu an tabii o değerin biraz daha üzerinde bulunuyor ve 80. sıradan girmiş olan bir proje. Burada tabii kilit açılım takvimi biraz daha önem arz edecek. Buradaki kilit açılım takvimi özellikle şu an fiyat da yüksekten açtığı için biraz daha sert olarak karşımıza çıkabilir. 22 Ekim'de örneğin yaklaşık olarak 45 milyon dolarlık bir kilit açılmış olacak. Buradaki kilit açılım takvimini de sıkı bir şekilde takip etmekte fayda var. %10'luk topluluk ödülleri kısmı da untracked olarak karşımıza çıkıyor. Tam olarak ne zaman piyasaya gireceği, bu ödüllerin dağıtılacağı belli değil. Bunu da manuel bir şekilde takip etmekte fayda var. Bunun haricinde de aslında Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta olmak üzere ve aylıkta şu anki market değerinin %4'üne tekabül edecek şekilde kilit açılım takvimleri devam ediyor. Dolayısıyla bence güzel bir proje. Yalnız hem yapacağı işlerin komplike olması hem de buradaki kilit açılım takviminden de görebileceğimiz üzere sert bir kilit açılım takviminin olması nedeniyle ben biraz daha takip etmek istiyorum. Kendimce fırsat diyebileceğim belki 1 dolar, 2 dolar civarı alım noktam olabilir. Yalnız o bölgeler gelene kadar veyahut piyasa yukarı doğru genişleyip bu proje piyasanın gerisinde kalana kadar biraz daha takip etme taraftarıyım. Yalnız kağıt üzerinde oldukça sağlam bir proje olduğunu söylemem gerekiyor. Burada kabaca hesaplamışlar. Bakın demin size demiş olduğum gibi yaklaşık 2 dolara tekabül ediyor. Demin hesaplamış olduğumuz gibi biz bunu manuel hesaplamıştık. Dolayısıyla 2 dolar civarı benim için çok çok iyi bir alım noktası olabilir. Buranın gelip gelmeyeceği tabii ki belli değil ama ben beklemeyi tercih edeceğim. Demin size göstermiş olduğum haberin, demin anlatmış olduğum haberin detayları da burada bulunuyor. Bu proje hakkında bunları bahsedebilirim. Yani biraz izlemek istiyorum. Mümkünse 6 ay ben bu projeyi izlemek istiyorum. 6 ay içerisinde 2 dolar civarına gelirse ve o zaman da piyasanın biraz daha gerisinde kaldığını hissedersem de alım yönlü düşünebilirim. Temel anlamıyla bunlardan da bahsetmiş olduk. Şimdi Bard'a geçelim. Bard, Lombard olarak geçiyor. Aslında Bitcoin ekosistemi üzerinde Bitcoin Restaking platformu olarak karşımıza çıkıyor. Bu tarz projeler şu açıdan önemli. Restake olayı oldukça popüler bir konu. Aynı zamanda Restake üzerinden güçlü bir ekonomi dönüyor. Dolayısıyla da Lombard'ın oluşturmaya çalıştığı ekosistemde BARD token'ın çok bir kullanım alanı olmasa da genel anlamıyla Bitcoin ekosistemine katkı sağlayan ürünlerin ilerleyen zamanlarda da iyi yere geldiğini görebiliriz. Buna Babylon Coin, BounceBit ve Lombard üçgeninde bakabiliriz. Temel olarak yapmaya çalıştığı Bitcoin'lerin restake'ini sağlamak, yani Bitcoin'lerin DeFi üzerine değerlendirilmesini sağlamak. Dolayısıyla burada kendi üzerine airdrop yapana kadar da çok ciddi anlamda bir kilitli değere sahip olmuş. Şu an için 1.4 milyar dolarlık kilitli bir değer var. Yalnız ilerleyen zamanlarda özellikle de airdrop yaptığını göz önünde bulundurursak bu değer nasıl hareket edecek, buna bakmış olacağız. Temel olarak yapmaya çalıştığı, biz Bitcoin ekosistemini güçlendiriyoruz diyor. Bitcoin'lerin DeFi üzerine kullanımını sağlıyoruz diyor.
Burada belli başlı kasalar var. Bu kasalar üzerinde insanlar Bitcoin'lerini kilitliyor ve getiri sağlayabiliyor. Bu tarz sistemlerde benim temel yaklaşımım biraz daha beklemek. Özellikle bu airdrop coin'ler, BARD coin'ler airdrop olarak dağıtıldıktan sonra nasıl bir durumda olacak? Bunu anlamamız lazım. İkinci çok çok önemli bir nokta ise bu Lombard üzerinde özellikle Bitcoin stake edenler arasında Bitcoin restake'inde hem ETF sağlayıcıları böyle bir sisteme girmeye sıcak bakacak mı? Hem de kurumsal yatırımcıların yine bu sisteme katılmaya niyeti var mı? Bu oldukça önemli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Aslında ekosistem güvenliği açısından bir konsortiyum oluşturmuşlar ve burada da temel olarak güçlü üyeler bulunuyor. Özellikle Bitcoin yatırımı ile ilgilenen ve Bitcoin madenciliği ile ilgilenen projelerin de desteklediğini görüyoruz. Özellikle Wintermute gibi, Nansen gibi veya burada yukarıda gördüğümüz F2 Pool gibi ciddi anlamda Bitcoin ekosisteminde güç sahibi olan insanlar var. Zaten Galaxy Capital'ın da coin'ine yatırım yaptığını görüyoruz. Polychain Capital ve aynı zamanda Binance Labs'in yatırımının olduğunu görüyoruz. Buradaki yatırımlar biraz sembolik dursa da Binance Labs'in 1 milyon dolarlık yatırım yaptığını görsek de şunu söyleyebiliriz. İlerleyen zamanlarda özellikle Binance CEO'su bu proje hakkında konuşabilir. Aynısını bir örneğini Vana'da görmüştük. Binance Labs kendi yapmış olduğu yatırımları korumayı genellikle hedefliyor ki zaten bunların elinde de çok düşük maliyetli BARD'lar olduğu için ilerleyen zamanlarda yüksek fiyatlardan satmak isteyebilirler. Şimdi kilit açılım takvimine gelelim. Buradan kilit açılım takvimine geldiğimiz zaman belli başlı önemli noktalar var. Aslında core contributor'lara %25 bir şekilde coin verdiklerini görüyoruz. Bu %25 aslında proje için bize belli başlı şeyleri anlatıyor. Temel yatırım olarak, temel yatırım miktarı olarak birazcık düşük bir yatırım toplamış. Dolayısıyla da ortalama coin fiyatının çok da yüksek olmadığını varsayabiliriz. Şu anki market değerine geldiğimizde toplanan fonun 23 milyon dolar olduğunu görüyoruz ve şu anki market değerinin 1.2 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Tüm coinlerin değeri 1.2 milyar dolar ve erken yatırımcılara projenin %20'sini satmışlar. Yani basit bir tabirle tüm coinlerin değeri 120-130 milyar dolarmış gibi bir fon toplanmış. Şu an ise bunun 10 katı olduğunu söylemekte fayda var. Dolayısıyla kilit açılım takvimi ilerledikçe ve zaman geçtikçe BARD coin'in aleyhine hareketler görebiliriz. O yüzden herhangi bir şekilde alım yapmadım. Biraz daha takip etmek istiyorum. Özellikle Kernel Coin'de de ilk başta bir düşüş görmüştük. Ondan sonra tekrardan toparlama görmüştük. BARD için şu an için herhangi bir aksiyonum bulunmamakta. Bundan sonra Somnia'ya bakacağız. Somnia'nın ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Somnia katman 1 bir blockchain. Kendi üzerinde birazcık az bir değere sahip. Yani yaklaşık olarak 2 milyon dolarlık bir değere sahip. Bu da şu anki fiyatının aslında biraz daha spekülatif olduğunu görüyor. Biraz oyun tarzı bir internet sitesi yapmışlar. Buraya girdiğimiz zaman mainnet'ini görebiliyoruz. Ana ağı üzerinde genellikle oyun uygulamaları ve yapay zeka ile ilişkilendirilebilecek olan sosyal uygulamalar bulunuyor. Yani şöyle çap olarak baktığımızda ve toplam kilitli değerlere baktığımızda emekleme aşamasında olan bir blockchain olduğunu görüyoruz. Bu tarz projelerde genellikle spekülatif hareketler oluyor. Burada Explorer'a girdiğimiz zaman da, Block Explorer'a girdiğimiz zaman da aslında klasik bir Explorer tipi görüyoruz. Burada herhangi bir EVM blockchain zaten bu şekilde gözüküyor. Blockscout kullanmışlar. Biraz daha profesyonel bir şey beklerdik aslında bu noktada. Şöyle genel anlamıyla baktığımızda tüm coinlerin değerinin 922 milyon dolar ettiğini görüyoruz. Bu seviyede bir proje için oldukça ciddi bir değerleme. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ciddi anlamda yüksek bir değerlemeye sahip olduğunu görüyoruz. Kilit açılım takvimine ben önceden göz atmıştım. Lineer bir kilit açılım takvimi var. Dolayısıyla toplam durumuna göre, ilk baştaki durumuna göre biraz daha dikkatli olunması gereken alternatif blockchain tadında olan bir proje. Dolayısıyla bu proje için ilerleyen zamanlarda tekrardan bakmak gerekecek ve tokenomics'inin genel anlamıyla o kadar da iyi olmadığını görüyoruz. Bakın burada yatırımcılara %15'lik bir arz bırakmışlar. Lineer bir şekilde kilit açılacak. Dolayısıyla da benim uzaktan izleyeceğim, şu an için alım düşünmeyeceğim bir proje. Fiyat aksiyonunu spekülatif bir şekilde yapabilir. Örneğin Somnia ile ilgili çok çok çılgın haberler gelebilir. Çok fazla spekülasyon olabilir, yükseleceğine dair veyahut güçlü bir ortaklık haberi gelebilir. Bunların haricinde temel anlamıyla güçlü bir proje olarak görmüyorum. Aslında Ethereum Virtual Machine kullanan alternatif bir katman, bir blockchain olarak karşımıza çıkıyor. İlerleyen zamanlarda hem kendi ekosistemini geliştirmesi lazım hem de kendi DeFi ürünlerini ilerletmesi lazım. Şu an için benim uzak duracağım projelerden bir tanesi daha Somnia diyebilirim. Bu videoda 3 tane projeyi inceledik. OG inceledik, Bard'ı inceledik ve Somnia'yı incelemiş olduk. Bu videoluk bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.